Merhaba arkadaşlar. Beni hatırladınız mı? Neydi benim adım? Evet, ben Jale. Arkadaşlar, bugün size komşumuzun oğlu Onur, Onur'un dedesi Osman dede ve benim başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Beni dikkatli dinleyin, olur mu? Hafta sonu Onur, Osman dede ve ben otomobile binerek ormana odun toplamaya gittik. Otlayan koyunları gördük. Koyunlar toplu bir şekilde yürüyorlardı. O gün hava biraz soğuktu. Onur'la çok odun topladık. Odun topladıktan sonra Onur, Osman dede ve ben eve döndük. Onur ile ben üşüdüğümüz için Osman dede sobaya odun attı. Onur'la birlikte oyuncaklarla oynadık. Boya kalemleriyle balonları boyadık. Boncuklarla sayı saydık. Arkadaşlar, peki siz sayı saymasını öğrendiniz mi? O zaman birer birer ona kadar sayalım mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel saydık. Acıkınca Onur ile ben çorba içtik. Sonra montumuzu giyerek dışarı çıkıp top oynadık. Horozlara yem verdik. Osman dede havanın soğuduğunu söyleyince biz de içeriye girdik. Osman dede, Onur ve ben koltukta oturarak televizyonda bir klip izledik. Siz de izlemek ister misiniz? Hadi izleyelim.
Efendim?
Fıstık.
Efendim?
Sensin fıstık. Fındık fıstık of, sensin fıstık of. Ah bize lazım of, yorgan yastık of, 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 of. Fındık fıstık of, sensin fıstık of. Ah bize lazım of, yorgan yastık of, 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 of. Güneşten yanmışsın ilacın benim, bu aşkın telifi inan yavrum senin. Koç gibi gençlerin katili gözlerin, indir güzelim indir bu hayat senin. İndir Fıstığım indir. Bu hayat, bu hayat. Fındık fıstık of, sensin fıstık of. Ah bize lazım of, yorgan yastık of. Of, of, of.
Sokaklarda gezme, gazeteci var yakalar, kapak olur magazine, Türkiye'yi oyalar.
Fındık fıstık ah, sensin fıstık of. Ah bize lazım of, yorgan yastık of. Of, of, of. Fıstık.